Arkadaşlar herkese merhaba. Abdullah Gül Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı yapılmış olacak. Hayırlı olsun şimdiden. Ee, tabii şartlarınız uyuyorsa yine bu ilanı kaçırmıyorsunuz. Ve burada iki bin yirmi iki yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle toplam yirmi beş adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacak. Hayırlı olsun şimdiden. Ve bakmış olduğumuzda burada yine büro personeli, çeşitli destek personellerinden alımlar yapılmış olacak ve son olarak da koruma ve güvenlik görevlisi alımı yapılmış olacak. Bu şekilde hangi pozisyon adına yine başvuru yapıyorsanız bu aranılan nitelikler yani özel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Örnek olması adına hemen, e, bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin büro personelinden sekiz adet alım yapılmış olacak lisans mezuniyetinden kadın veya erkek adaylar fark etmeksizin K P S S P üç puan türünden en az altmış beş ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Ve yine bakmış olduğumuzda yüksek öğretim kurumlarının iktisat, işletme, maliye veya kamu yönetimi ile eşdeğer programların birinden mezun olmanız ve ayrıca görevini devamlı yapılmasına engel olabilecek herhangi bir akıl hastalığı sorunu bulunmaması gibi bunu sağlık raporuyla belgelendirmek suretiyle bu pozisyona başvuracak adaylar için bu aranılan nitelikler yani özel şartlar geçerli. Tabi genel şartları da taşıyor olmanız gerekiyor. Hemen, e, birkaç tanesini saymış olalım. Tabi bunları detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Bunun linkini göndereceğiz. Örnek olması adına bakmış olduğumuzda K K ile kamu görevinden çıkarmamış olmak veya görevini devamlı yapılmasına engel olabilecek herhangi bir akıl hastalığı veya diğer, e, benzeri bulunmaması. iki bin yirmi iki yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubuna ait lisans düzeyinden P üç, ön lisans düzeyi için P doksan üç ve orta öğretim yani lise dengi mezunlar adına P doksan dört puan türü esas almış olacak ve tabi, e, asgari istenilen puana sahip olmanız gerekiyor gibi veya güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanunu sonucu olumlu olmak gibi genel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Bunun akabinde, e, başvuru için gerekli şartları ve özel şartları, pozisyon adına bilgiyi inceledik ve şimdi başvurunun yeri, tarihi ve istenilen belgeler için bakmış olduğumuzda yirmi sekiz Nisan yani bugün başladı ve on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihlerine kadar E-Devlet platformu Kariyer Kapısı portal üzerinden yine başvurularınızı elektronik ortamda yapıyorsunuz. Bunun haricinde şahsen posta veya diğer yollarla yapılan müracaatlar kesinlikle kabul edilmiyor. İlan edilen pozisyonlardan sadece bir ilan için başvuru yapıyorsunuz. Yine birden fazla yapılması halinde tüm başvurular geçersiz sayılmış. Başvuruların değerlendirmesi ve sonuçların ilanı itibarıyla bakmış olduğumuzda burada yine yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın iki bin yirmi iki yılına ait K P S S B grubu ilgili puan türünden en yüksek puanlı adaydan başlamak suretiyle sıralamaya esas almak suretiyle ilan edilen unvanların, e, pozisyon adedi kadar asıl ve asıl sayısının beş katı aday, yedek aday belirlenecektir. Ve tabi asıl ve yine diğer yedek adaylara ait isim listesi, diğer, e, adayların işe başlamaları için tüm gerekli belge veya, e, teslim etmiş olmanız gereken evrakların yeri zamanı Üniversitenin web adresinde tabi duyurmuş olacak ve son başvuru tarihini takip eden on beş iş günü içerisinde yayımlanmış olacaktır. Ve tabi asıl olarak kazanan adaylar belgelerini teslim etmeleri halinde atama işlemleri başlatılmış olacak. Bu şekilde umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu yine olur. Eğer sizlere yönelik bir ilan duyurusu tabi değilse diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız yeterli olacaktır. Ayrıca lütfen bu videoyu beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Kanalı veya sayfayı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.